Hakkı Akyüz Mutfak Eşyalarına hoş geldiniz. Bugün yeni bir ürün videosu ile sizlerle birlikteyiz. Bugün Aryıldız'ın sahan setinin kutu açılımını hep birlikte gerçekleştireceğiz. Aryıldız'ın yeni modeli Chef Prestige olarak geçen modeli. Dilerseniz hep birlikte kutu açılımını gerçekleştirelim. İki adet sahandan oluşmakta ürünümüz. Aryıldız'ın 18-10 krom nikel çeliğini kullanmakta. Şu şekilde kapak tasarımı mevcut. Görmüş olduğunuz üzere Aryıldız'ın yenilikçi düz cam tasarımını gösteriyor ve kullanıyor. Diğer kapağımız 18 ve 22 santim olmak üzere iki modelden oluşuyor. Chef Prestige modeli görmüş olduğunuz üzere bakraç modelini kullanarak üretilen bir model. Görmüş gibi olduğunuz üzere dışa dönük bir sistemi kullanıyor. Şu şekilde 18-10 krom nikel çelik yine bu üründe kullanılıyor. Görmüş olduğunuz gibi lehim sistemi değil, farklı bir kulp sistemi modern olarak kullanılmakta. Büyük olan sahanımıza geçtiğimizde ise şu şekilde ikili bir set oluşmakta. Derin bir modeldir. Görmüş olduğunuz gibi bir parmak kalınlığında kapsül taban var. Bu görmüş olduğunuz taban indüksiyon, gaz, seramik, cam, tüm ocak çeşitleriyle uyumlu. 18-10 krom nikel çelikten üretilen Aryıldız'ın Chef Prestige serisi sahanı mağazamızda inceleyebilirsiniz.